Minecraft Skyblock'ta insanlara parkur oynatarak ödüller kazandırıyoruz. İki yarışmacımız geldi. Bu iki yarışmacımızı yerlerine götüreceğiz. Şimdi iki yarışmacımızı da bilgilendirdik. Ve başlayın. Oo, eyvahlarım olsun. İkisini de sudan geçerek de bitirebileceklerini söyledim. Yani o konuda. Aa lan bizim Taylan'a bak. Taylan yalnız parkuru ilk yaparak bitirecek kişi galiba. Diyecektim ki abi Taylan bitirdi ya. O Taylan arkadaşa ver ödülünü diyor. Evet, arkadaşa attık parasını. Yine tekrardan iki bir yarışmacımız var. Yalnız var ya, mavi taraftaki bayağı hızlı ha. Bu eleman boş zamanlarında parkur yapıyor olabilir. Diyecektim, düştü. Şimdi diğer arkadaş da yaklaşsın biraz. Evet, o da yaklaştı. Yalnız bayağı da seyircileri var yani. <laughs> Hadi lan şurada bir ilk ol lan. Parkuru bitirerek devam et lan. Oo, kıyasıya devam ediyor. Yalnız bu arkadaş görmemiş herhalde mesajı ya. Oğlum diğerine ne oldu lan? Ha, o da düştü. Bu ikisi de geri gidip duruyor. Ben anlamadım ya. Gerçekten oyunun girişindeki o götürdüğüm yere kurallar kısmına yazacağım. Sudan da ilerleyerek bitirebilirsiniz diye. Neyse, parkur yapsınlar bari. Mavili. Mavili bu sefer bitiriyordu. Lütfen artık mesajımı gör. <laughs> Bu artık daha uzun sürmesin. Hayır. İlla da başa dönecek ya. İlla başa dönecek ya. Bakalım kırmızı. Kırmızı yardırdı.
Evet. Ya sonunda ya, sonunda ya. Gerçekten sonunda ya. Kardeşim ben seni gerçekten canı gönülden tebrik ederim ya. Mesut arkadaşımız birinci oldu. Hemen parasını yolluyoruz. Biz de geç çalışılıyor moruk. Yusuf abi koşamıyorum, acıktım. Ya var ya, ben bu arkadaşımızı canını yerim ya. Ben ona da 2500 atacağım. Bu seferki oyunumuzda ise arkadaşlara tuttuğum sayıyı tahmin etmelerini söyleyeceğim. Bilenlere de biner lira ödül atacağım. Tuttuğum sayıyı söylüyorum. Tuttuğum sayı 2. Bakalım mesajdan. Hala şu an olmadı. Miraç'a 2000 atıyorum. Şimdi bir de küçük bir soru cevap yarışması yapalım. Şimdi soru düşünüyorum. Kaç gel. Çok güzel. Evet, bir ikinci soru sordum. İstikbal göklerdedir sözü kime aittir? Bakalım en hızlı cevabı kim verecek? Bu yem var ya, bu akşam bizi iyice yedi ha. Samimi söylüyorum bak. İkinci yem de kutuya doldu. Üçüncüsü sol oldu. Neyse. Gençler bu kadar yeterli. Artık bu kadar parayı harcadık. Yani şimdi o değirmenin suyu nereden geliyor? Tam olarak buradan geliyor. Buraya giriyorum abicim. Çiftçi yazıyoruz. Bak, sağ klik yaptım. Sat dedim. Kaybettiğimi geri kazanamadım. Niye öyle oldu lan o? Neyse toparlarız ya. <laughs> Bir yarım saat AFK kalalım. Bir oyun daha çeviririz. Yalnız var ya, nasıl bir sirkülasyon oluşturduk ama. Böyle anlık girdik çıktık babuş bak. Böyle anlık böyle bir her tarafta kanka beni de al işte şöyle böyle yüz kapıyı açarız kapıyı. Ya kanka. <laughs>